Evet arkadaşlar. Doğanşar'ın yiğidi Döneoğlu Mustafa dayının mabedi cennetten bir parça Gıllak'tayız.
Gelme gelme, geri git. O yana doğru git.
Mustafa dayı yiğidin kralı. 70 yaşında adam 40 kilo şeftali taşıyor. Türk gençliğine örnek olacak yegane insan.
Helal olsun, helal.
Helal olsun. Böyle yiğitlere bu memleketin ihtiyacı var.
Domateslerine hep çek.
Mustafa dayının küçük bir bahçesi de var böyle arkadaşlar.
Her tarafı çek. Ceviz bahçesi.
Gıllak'ta.
Ceviz.
Ceviz, şu aşağıdakiler ceviz. Bu güzelliklerimiz, şeftalilerimiz. Daha hasattan küçük bir parça. Mustafa dayı güzel bir hasat mevsimi geçirecek inşallah. Malzemesini doldursun. Biz de Gıllak'tan güzel görüntüler şey yapalım size.
Gel abi.
Mustafa dayı burayı sanat eseri gibi yaptı. Burası bir çöldü arkadaşlar.
Ha, şapkamlı değişik.
Burayı Vaha
Tamam. Arabası da buraya çıkıyor sana.
Arabası da yiğidin arabası Peugeot olur dedi ve Peugeot'sunu buraya çekti. Burayı Mustafa dayı cennetten bir vaha yaptı.
Git öyle git. Sandalyeler oraya kadar git. Devam.
Gidiyorum Mustafa dayı, senin rehberliğinde. Senin rehberin şöyle bir Doğanşar manzaramızı da göstereyim arkadaşlar.
Hay Allah.
Memleketimiz Doğanşar, Tekirdağ.
Her tarafı.
Akşam Bakırlı bölgesi.
Bakırlı de. Bakırlı. Ondan sonra Cücü bölgesi.
Meydan abi.
Cücü bölgesi.
Cücü.
Burada yüksek gerilim geçiyor de.
Yüksek gerilimi de getirdi Mustafa dayı buraya.
Aha, geçiyor.
Elektrikle buluşturdu arkadaşlar.
Elektriğim de var.
Doğanşar'a elektriği getiren yegane yiğitlerden birisi de Mustafa dayıdır.
Mustafa dayı.
70 yaşında bu adam muhteşem şeyler yapıyor burada. Çölü bir vaha yapan Mustafa dayıya teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz Gıllak'tan.
Gel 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 buralara gel.
Peki Mustafa dayı videonun el vermedi gönlü bu güzelliği göstermek istediğine size. Buralar çöldü arkadaşlar. Mustafa dayı 10 yıl içinde böyle bir vaha yarattı. Çok güzel masası, evi. İşte Mustafa dayı gel şöyle bir gençler bir yiğit görsün.
Cevizler içinde.
Bu güzel ceviz bahçesinde
Cevizlerimi de çek var mı? Bak görebiliyorsun.
Arkadaşlar cevizlerimiz de burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aralarda cevizler belli oluyor.
Görürler, görürler.
Cevizlerimiz de inşallah güzel bir ceviz verimi de olacak.
Sen görürsen o görür.
Hepsi şahane cevizlerimiz. Şöyle göstereyim.
Mustafa bunları yarım metre olarak dikti. Şimdi yanında oturuyoruz. Meyveye dönüştü.
Mustafa dayının emekleriyle güzel bir bahçemiz oldu.
Bay bay ediyorum.
Herkese
Millete iyi günler diliyoruz. Hayırlı günler.
hayırlı günler arkadaşlar. Gıllak'tan herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Gel.